Bu hafta daha aktif olacağımı düşünüyorum. Düşünmekle de kalmıyorum. Daha aktif, daha enerjik, daha sportif olacağım. 700 gram değil, en az 1,5 kilo vereceğim, inanıyorum. Hava biraz yağmurlu ama yürüyorum yine. Çok uzun yürümeyeceğim ama bugün birazcık az yürüyeceğim. Güzel bir yerdeyim şu an. Diyete, spora devam. Asla pes etmiyorum. Yürüyüşteyim. Şimdi aşağıda işim var. Yine merdiveni kullanıyorum. Yoruldum ben. <laughs> Yeter yeter koştuk. Daha 2 dakika oldu. Ay. Yapamadım. Yapamadım. Bir şey yapıyorum, anlamadım. Hayır hayır, bunu yapma. Ay. Şey yapamadım. Nasıl yapıyorum baksana. Saçma saçma. Bunları koydum. Tamam mı? Böyle yaptım. Böyle yapıyor. Ama yere yapışmıyor tabii. Neyse bunu geçelim. Nom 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 nom.
Sonra bak şimdi gel. Gel kamera gel. 2 tane <laughs> yumurta. Birini kıramadım.
Aa, ne yapıyorsunuz Nazlı Hanım?
Yumurta yapıyorum İpek Hanım. Daha doğrusu dış ses. Pardon, hadi bir daha sor.
Ne yapıyorsunuz Nazlı Hanım?
Diyet kek yapıyorum dış ses.
Sen normal insan gibi konuşacaksın.
Hadi ya. Tamam hadi bir daha yap. Bir daha yap, bir daha yap.
Ne yapıyorsunuz Nazlı Hanım?
Diyet kek yapıyorum. <laughs> Yam yam. Tatlıyı niye bu kadar çok seviyorum? Yani buna bir açıklama getirmeli Türkiye, dünya. Niye seviyorum yani? Her şeyden vazgeçebilirim ama tatlıdan asla. Oldu. Süt de koyduk. Şimdi yağ. Yağsız olur mu? Minnak. Oh. <laughs> Sağlıklı şeyler azdır. <laughs> Sağlıksızlar ise çok. Yulaflar inşallah pişer, amin. <laughs> Bu eller. Bu eller. Şimdi yıkanacaklar. Ah, Hindistan cevizlendik. Ta ta ta. Allah'ım her gün ben bundan yerim. Yulaflı. İçinde ne var zararlı? Hiçbir şey. Allah'ım inşallah güzel olur. Sağlıklı kekimi yaptım. Kırıldı ama olsun.
Sahip çıkalım dedeye.
Kırıldı. Pat diye çıktı aslında. Güzel oldu. Üstüne çalışacağım. Kekim diye demiyorum. Çok güzel olmuş. Böyle ıslak kek gibi olmuş. Şimdi kahvaltıda 2 dilim ondan yiyeceğim. Canım çekti. Başka bir şey yemiyorum ama gerçekten.
Bugün hava biraz yağmurlu. Çiliyor hatta, biraz yağmur çiliyor. Ama yürüyorum yine. Azıcık soğuk ama çok değil, böyle idare eder. O değil de bugün bu yaptığım sporu yazın yapsam daha fazla <laughs> kilo verirdim yalnız. Neyse ama yazın da devam ettim sonuç olarak, vazgeçmek, pes etmek yok. Bugün pembeyim. Günlerden pembe. Şöyle. Görüşürüz.